İlk olarak acele işe şeytan karışır deyimiyle atasözüyle başlayalım istiyorum. Biliyorsunuz son dönemde özellikle sosyal medyanın da çok yaygınlaşmasıyla birlikte her şeyi hızlı tüketme, acele tüketme şeyine evriliyoruz, o durumuna evriliyoruz. Ve bu noktada hepimiz telefona tekrar geri döneceğiz diye işleri acele acele yapıp atasözünde de olduğu gibi için içine şeytan karıştırıyoruz. Ne dersiniz? Bence bana katılacaksınız bu noktada. Karakterler acele etmeye yatkın yani açıkçası bunu da söylemek lazım. Çünkü Türk kültüründe, Türk kanında böyle her şey bir acele, hareket bu vardır yani. Bazen uyuşuk olduğumuzda tutar gerçi de ama genel olarak hareketliyizdir ya. Hadi yapalım, halledelim falan bunlar olabilir. Biraz Akdeniz işte bu o taraflarda ve Karadeniz taraflarında elbette bu tez canlılık oldukça fazla. Acele işe şeytan karışır deyimine de buradan bağlayacağım. Biz tabii burada atasözlerinin hikayelerini işleyeceğiz, anlatacağız sizlere. Onun için de acele işe şeytan karışırın hikayesiyle başlamış olalım atasözleri hikayeleri kısmına. Şam'da yaşayan bir bey var ve bu bey harika sese sahip bir kölesi var. Bu kölesini sık sık alışverişe yolluyor. Yani tabii ki doğal olarak kölesi ve alışverişe yolluyor. Köle de her seferinde eve geç dönüyor. Bu geç dönmenin altında esnaf yatıyor. Çünkü kölenin güzel sesini bulmuşlar. Yani güzel sesli birini bulmuş. Kolundan bacağından tutmuşlar. Zorla şarkı söylettiriyorlar çarşıda. Ve çarşı esnafı da onun bu şekilde eve geç dönmesini sağlıyorlar şarkı söylettikleri için. Ve sürekli bu sebeple geç kalıyor köle. Ve sonra bey bir gün tekrardan köleyi testi almaya yolluyor çarşıya. Ve köle bu sefer çarşıya gittiğinde kervana denk geliyor. Kervandakiler de artık hani şans mı desek, uğursuzluk mu desek artık siz karar verin orasında. Köleyi güzel sesinden dolayı hemen tanıyorlar. Onlar da duymuşlar yani kervanla geziyorlar aslında fakat duymuşlar yani namı yayılmış artık kendi etrafının dışına kölenin. Ve artık tanıyınca kervanın içindekiler de onu fark ediyorlar ve Mısır'a gittiklerini söylüyorlar. Köleye diyorlar ki sen de bize eşlik et. Köle de artık beyine o kadar sadık biri ki olmaz, yapmam gereken işler var şeklinde reddediyor. Ama yine artık ayak paça tutuyorlar köleyi ve kulak asmıyorlar kölenin sözlerine, onu alıyorlar yanlarına ve Mısır'a doğru yola çıkıyorlar. Mısır'da da yaklaşık bir yıl kaldıktan sonra tekrar Şam'a geri dönüyorlar. Kölemiz en başta dedim o kadar sadık ki beyine aradan bir yıl geçmesine rağmen beyinin sipariş ettiği testiyi gidiyor, alıyor.
O geliyor aklına ve testiyi satın alıp koşarak eve gittiği sırada, beyinin evine gittiği sırada, yani asla bir sene geçmemiş gibi o testiyle birlikte gidiyor ve ayağa takılıyor bir yere ve ondan sonra tabii ki düşüyor ve tabii testi de parçalanıyor. Ve o esnada tabii ağlıyor. Yani bu kadar aslında hani zorla götürdüler, bir yıl sonra tekrar geri döndü köle. Fakat üzülüyor, yani seviyormuş beyini gerçekten. Hani gerçekten sadıkmış beyine, bir yıl sonra bile tekrar geri döndüğünde bile bu kadar götürecek biri ise bu köle, üzülüyor gerçekten testi kırılınca. Acele edersen böyle olur işte, acele işe şeytan karışır sözleri çıkıveriyor ağzından.